Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, bugün gizlice A V M'de kalıyoruz. Evet, çok güzel bir his gerçekten. Sanki Sanfi sen hiç kaldın. Kalmadım, Allah Allah. E, sen kaldın mı? Yok, kalmadım. Ben de ilk defa kalırım. İlk defa kalırız. Markette de kalırsak isterseniz e, başka yerlerde de kalırız. Oyun alanında kalırız. Her yerde kalırız, değil mi? Queen, iyi ki bu A V M'de kalıyoruz. Kalmasa mıydık? Ay kalalım ya, olur mu öyle şey? Neyse arkadaşlar, şimdi çantayı gördüklerimizi gö- gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi çantamızın içinde kocaman bir yastık var. Sonuç olarak orada uyuyacağız. Ve küçük bir alanda uyursak büyük bir yastığa ihtiyacımız var. Ve bizim boyumuz kadar yanımıza koyalım, durun. Sen dur yanında. Görüyorsunuz benim burnuma geliyor. Aynen, biz de aynı boydayız zaten. Aynen aynı boydayız tıpatıp. Şimdi arkadaşlar, bu arada nedense kilolarımız da aynı. Aynen aynıyız ama bir önceki videoda sanki biraz şişko görünmüştü. Sanki şu varlık biraz şişko görünmüştü. yetmiş kilo gözüktüm yani. O bornozu sevmedim ben. Bir daha giymeyeceğim. O bornozu bir kere giyinsene. Hayır ya. Hadi ne olur giy. Ne olur giyin. Hem takipçiler onu çok sevdi. Tamam, giyineceğim. Ya da boş ver. Ne? Tamam, biz üzülelim. Biz gel gidelim Sanfi. Tamam, gelin başlayalım. Şaka yaptık. Korktun mu? He? Korktun mu? Evet, minik bir gösterinin ardından artık normale dönebiliriz. Evet arkadaşlar, şaka yapmıştık. Gerçekten öyle değiliz. Yani bunu konuşmuştuk video öncesinde, aynen. Ay, ben dolabın arkasında sıkıştım. Çık, ya çık. Heh, bu görüyorsun benim boyum kadar gerçekten. Ee, üçümüzün kafası ay rahatça sığar hatta. Ben buna boyumla yatarım direkt. Hayır ya, ben yatacağım, o benim taktiğimdi. Oo! Evet, bunu da önceden planlamıştık. Neyse. Ee, şimdi içinden ay ay iyi ki bir tane heh, sustu. Kredi kartı. Belki giderken bir şeyler alırız böyle. Böyle üç tane sandviç. Zaten içecek orada bubble tea satılıyor, çok güzel.
Bunumuz bunumuz tamam. Şimdi hazırız arkadaşlar, gidelim. A V M'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz A V M'ye geldik. İlk katta neden? Ay. İlk katta neden değiliz? Çünkü şöyle bir şey oldu ki şarjımız bitti. Neyse ki yanımızda yedek kamera yoktu ve şarj etmek zorunda kaldık. A V M'nin giriş yerinde minik bir şarj yeri vardı. Orada bir iki saat bekledik. Ee, yani çalınmıyordu. Zaten şifre giriyordu. O içeride bir kutu yeri vardı. Öyle hep bozuluyordu. Biz o sırada gezdik ve ben bir tane kamerayla kendime telefonumu aldım. Telefonum kırılmıştı. iPhone on beş aldım ve fiyatı da yüz bin T L'ydi. Kameranın da fiyatı e, onun da yüz bin T L'ydi. Evime kargolattım. Şimdi ise yaptım. E, buraya bakalım. Pardon hanımefendi, ne yapıyorsunuz? E, e, şey hiçbir şey yapmıyorum. Ay, ineyim ineyim. Ay, hemen, hemen ineyim hemen. E, şey e, e, hemen inerim ben hemen. Hemen ya e, şey bir şey eşya almıştı da o yüzden. He, tamam. E, ne istiyordunuz? Yok, biz sadece gezineceğiz. Tövbe estağfurullah. İyi, şimdi bakalım. Oh, kanka çok kıyafetler çok güzel. Şu çok güzel kanka, şu çok güzel. Kanka şu çok güzel. Ay tamam kanka, alacağız. Ay aynen alacağız. Arkadaşlar burada gezdik bu arada. Burada saklanacak bir yer yok yani. Aa, dondurma alalım bir tane. Aynen e, aslında şey yapacağız ama geç yeriz bir sürü ama yine de alalım biz. Yani biz yine de bir tane alalım. Çok canım çekti. Tamam alalım. Alıyorum ben üç tane. Ben vanilyalı aldım. Hmm, ben şu maviliden istiyorum. Ay. Aldım. Tamam, bir tane de ben. Ben de ben de vanilya. Tamam. Arkadaşlar şimdi biz iki dakika oturup keyif yapalım. Ay iki dakika oturup e, dondurma yiyelim. Sonra da zaten yer arayacağız. Ay. Sonra da zaten yer arayacağız. Sanfi sen tutsana aşkım. Tuttum. Ay. Ya bana ver. Heh. Tamam. Ben de şu elimle tutayım. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi biz birazcık dondurma yiyeceğiz. Sonrasında görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz dondurmalarımızı yedik. Sen ver kamerayı. Valla iki saat elim koptu. Sen nasıl taşıyorsun anlamıyorum. Ya YouTuber'lık işi. Kanka ben YouTuber değilim sanki. Tamam. Ben de aynı takipçi de olabilirsin ama. Aa aynı dedim pardon, yüz k fazla. yüz k fazla. Geri burada bakım yaptırırız ama iki kişi var. Bestie. Çanta bende yalnız. Bütün şeyleri yerim. Tamam, yukarıda yer var zaten. Ha ha ha. Oradakileri de yedim.
Otomatik getiriyorlar yemekleri. Ha ha ha. Zaten hepsini yemez. Uf, küstüm. Tamam gel küsme. <gasps> Ee, pardon, ne yapıyorsunuz acaba? <gasps> E, pardon pardon pardon. Ee, bir şey bir şey yapmıyorum ya öyle. Demin çocuk gelmiş böyle beni oturtmuştu da e, küçük çocuk seni nasıl oturttu acaba, ben onu anlamadım da. Neyse. <coughs> Bir şey mi istiyordunuz? Yok, biz sadece bakmaya geldik. Tamam. Na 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 na. Bari bir selam verselerdi. Şimdi arkadaşlar biz üçüncü kata çıkıyoruz. Bye. Ay, kartı orada unutmuşlar. Aa, şimdi bütün ışıkları açalım da diyorsun. Açıyorum. Aç. Her yer aydınlık oldu. Artık kartı alabiliriz. Ama kartı da burada bırakalım. Bir şey olursa burada saklanırız. Aynen, ama kartımızı yanımıza alalım bu sefer. Aynen, zaten şimdi. Çantayı koyalım çantaya. Aynen aynen çanta koyalım. Tamam. Bence çantamız burada dur, dursun yani. Aynen aynen dursun burada. Kıyafetlerimizi de değiştirelim ya. Böyle çok kötü kıyafetlerimiz. Aynen aynen. Ben bunu aldım. Ay kıyım, tamam al. Hmm, ben şunu alacağım. Tamam. Ben de buna güzel kıyafet kalmadı. Aa, ama şu çok güzelmiş. Ben de bunları giyineceğim. Giyinip geliyoruz. Arkadaşlar hazırlandık. Gerçekten çok güzel olduk. Biz bu sefer de öbür kankimle, yani Sanfi ile olduk. Kıyafetlerimizi de buraya koyduk. Çünkü unutmayalım yani. Çünkü bizi gördüler, şüphelenirler. Yani burada dursun. Çantaya sığmıyor. Ve şu anda her yer aydınlık bu arada. Yani hiç kimse anlayamaz. Yani burada bizim ne olduğunu. Aynen. <gasps> Şimdi ne zamanı? Ne zamanı? Dondurma zamanı. Şimdi hepsini alacağız arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar çok büyük bir dondurma. Arkadaşlar bu arada bunlar otomatik doluyor yani. E, bitince tekrar doluyor. O kapalı bile olsa. O şeyi açmadık ama biz. Aa doğru, açmadık, hemen açalım. Ay işte. Şundan kaldı. Ay. Bitti. Şimdi arkadaşlar onu açacağız ve tekrar dolacak. Uy, açalım. Hemen açalım. Ya çantadan. Hemen açalım. Açtık. Gel kanka. Açtım. Tamam kanka hadi gel. Bence burası açıkta dursun. Bu arada direkt e, kartı alır içeri geçeriz. Aynen. Hadi gidelim. Tıp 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 tıp. Sence beş yüz altmış beş tane kabın içerisinde dondurma yemeği biraz abarttın mı? Bilmiyorum. Ben sıcak bir şeyler. Donuyorum. Kanka hemen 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 bulmamız lazım. Hemen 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 hemen. Kanka hemen bulalım, hemen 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 bulalım. Hemen hemen. Sıcak bir şey, sıcak bir şey, sıcak bir şey. Buldum, sandviç. Sandviç sıcaktı. Ay, sandviç. Sandviç oğlum. Kanka. Kanka al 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 ay. Al kanka. Hala donuyorum. Kanka, aa bak, bak şurada ama bu soğuk. E, bakın, aa şu sıcak, şu, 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 sıcak, sıcak bu. Hala çok üşüyorum. Kanka yukarıda var ama sıcak içecek. Gel bubble tea alacağız sana alt kattan. Gel gel gel.
Uuu, donuyorum. Kanka tamam tamam bekle. Kanka bekle. Bak şurada bubble tea vardı. Bubble tea, bubble tea sıcak bubble tea kahveli al. Al kanka al. Al. Kanka hala çok soğuk. Dur kanka gel. Kanka keşke bir üst kata çıksaydık. Orada bir sürü şey var. Tamam tamam. Hemen çıkalım çıkalım çıkalım. Kanka tamam dayan artık. Gel kanka gel. Bak burada bir sürü bubble tea var. İç. Dur çok iyi. Şurada var. Gidecek. Sonunda düzeldim. Sonunda. Tamam ya. Oh rahatladım. Neyse eğlenmeye devam edebiliriz. Aynen devam edelim. Hmm, dışarıda bir sürü meyve var. Onlarla oynayalım. Aynen. Çok tatlı. Kanka çok tatlılar. Aynen ya çok tatlılar. Kimdi o ülkümü ben uykumu uykumu bölen? Hı, ışıklar da açık biri var burada belli. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? <gasps> Kanka. Kaç. Durun, nereye gideceğinizi sanıyorsunuz siz? Aa! Kanka çabuk aşağıya. Kanka çabuk çabuk saklan. Çabuk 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 saklan çabuk. Çabuk sen. Aa kamerayı unutmuşuz. Kamera, çanta, kıyafetler. Her, hemen her şeyi unuttuk. O inmeden hemen yapalım. Hemen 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 hemen. Hemen giyelim. Hemen hadi hadi hadi. Kanka hemen çabuk çabuk. Işıkları söndür, ışıkları ışıkları ışıklar. Kart kart aç. Buraya saklanacaktık. Unutmayın. Hemen eğlenelim. Hayır ben içeride kaldım. Gelecek. Geldim.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Hemen hemen hemen.
Yenge hanım nasılsın? Bir şey söyleyeceğim. Az önce az önce arkamdan konuştum. Hayır inşallah. Bir merak sürekli geliyor geliyormuş. Az önce sayfadan yaptım. Araba
Kesin.
Abi niye benim kulağımı çınlatıyorsun? Burhan'ın mı Kenan'ın mı ne oluyorsa onun kulağını çınlat. Ne mi abla? Oğlum sen ne yapıyorsun? Yaşıyor musun? Öldün mü? Kaldın mı? Sağ mısın?
Ay artık dayanamıyorum. Geldim.
Ne yapıyorum biliyor musun? Ne yapıyorsun?
Neredeler? Kim nereye nerede? Nereye sakladılar? Kesin buradalardır.
O kadar.
<gasps> Burada işte. Hemen çekeyim. Siz ne yaptığını sanıyorsunuz? Çabuk gelin. <gasps> Çabuk gelin. Tutuklayacağım. <gasps> Durun durun durun. Size söyleyeceklerimiz var. Ne söyleyeceksiniz bana? Söyleyin. Bizim yöneticiden haber, haberi var. Bu A V M'nin yönetmeni ne? Ahmet Berfin. Ahmet Berfin mi? Siz onu nereden tanıyorsunuz? O benim video çekmeme yardım etti. Bir dakika bir dakika. Toca Life Queen'siniz. Evet öyleyim.
Tam iyileşiyor ya.
Yani çok pardon. Yani çok pardon yani izniniz varsa isterseniz arayıp kontrol edin. E, tamam. Telefonumu vereyim, alın size. Şimdi yanınızda yoktu. E, tabii. Alo. Toca Life Queen. E, Queen Queen izni var mıydı? Evet vardı. Onlar Toca böyle tanımıyor musun? Ay, tanıyorum. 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 Da sen ne ara onlardan tanış? Ya tanıştım ben işte. Sen onu boş ver de. Niye kızlara ayıp ediyorsun Allah? Hem öyle hızlı gitmeyecektin ki. Ay ya ne yapayım ya Allah Allah. Neyse. Tamam e, özür dilerim kızlar. İsterseniz siz videonuza devam edin. Sabah onda açıyoruz. İsterseniz siz kalın. Artık herkesin izni var. Ne? Gerçekten mi? Yes. E, sevindiyseniz e, bu özür kabul eder değil mi? Evet. Evet ama e, çok A V M'li bir yerlere de atmayın, tamam mı? Ben herkese haber vereceğim gelmesinler. Güvenlik kameralarını da kapatacağım. Çok teşekkür ederiz. Queenlerim, görüyor musunuz beni? Çok mutluyum. Çok. Ama bir şartla. Ama bir şartla. Hı? Ne şartı? Ne şartı? Hmm, ben sizin başınızda bekleyeceğim. Ne? Ya da beklemeyin. Ya, ya da beklemeyeceğim. Ben gidiyorum, bye.
Oha, adam bize resmen kıyak geçti. Queenlerim gördün mü ya? Ya şimdi arkadaşlar saat üç dört falan. Artık ben uyuyacağım. Şunları da toplayalım. Aynen arkadaşlar toplayalım, yoksa zaten dağıtmayalım dedi. İzin verdiklerine şükür yani. Aynen hiç kimseye böyle bir şey yapmazlardı. Şimdi arkadaşlar biz uyuyacağız. Burada nerede uyuyacak? Ay evet onları hiç düşünmedik ya. Aa şu masaj koltuklarında uyuyalım aslında. Aynen. Bir de şurada koltuklar var ya. Bence masaj koltuklarında uyuyalım. Sen sen de orada uyu. Tamam olur ama hani yastık çok. Valla burası yastıklı, sen al yastığı. Yes. Tamam o zaman gel biz şey yapalım. Şuraya çantamızı koyalım, uyuyalım arkadaşlar artık. Biz artık uyuyacağım. Şuraya koydum. Hı. Kamerayı da arkadaşlar kapatıyorum. Ee, sabah açıyoruz değil mi? Evet.
Esila suda biterse
Piş.
Yani otuz üç şekilde ama değil mi? E nereden baksan sen aşağı yukarı üç yüz elli lira, üç yüz otuz lira. Servis önemli. Yani sabah ben ikisini birden götürüyorum. Şimdi Ece'yi işte servisle konuştuk. Aslında uygun dediler. üç bin beş yüz lira aylık otuz beş yaşında dediler. Aylık üç bin beş yüz lira.
Ay ne alarmı çalıyor ya. Üf.
Onlar zaten
Kapat şunu ya, şuraya at.
salı, cumartesi, pazar dershaneye katılır. Hani Ece'yi alıyorken onu da alamıyorum. Ben sırf Ece'yi almaya gidiyorum şimdi.
Üf ya hangi alarm çalıyor?
Vardı böyle şeydi.
Ya hangi alarm çalıyor sabahtan beri?
Akşamları ayda üç bin beş yüz lira getirsin.
Selfie. Bu senin telefonun. Ee, e, ben kurmuşum galiba. Ya Allah aşkına A V M onda kapanıyor. Bizim uyanmamız lazım yani. Ay bizim uyanmamız lazım. A V M açılıyor ya hani. Müşterinin bunu anlamamız lazım ya hani. Hani.
Bir saat falan şey oluyor. Yani normalde ilkokullarda
Hani Aliye bir sürü dondurma yedi, çöpleri yere attı ya hani. Mesela. Ay kanka özür dileriz neyse. Ee, o zaman artık kalkalım. Yani yani kalkalım. Saat bu arada dokuza kurmuştum ben alarmı. Tam güvenliği arayalım o zaman. Hmm, bizi şey yapsın. Şu kağıtları yiyeyim. Ay kanka niye bize yediriyorsun? Ya yiyin onu da çok güzel, hem dondurma da şey kalmış şimdi. Ay kamerayı yerde tutuyormuşuz iki saattir, neyse.
Ee, o zaman artık güvenliği arayabiliriz değil mi? Evet, arayabiliriz. Arkadaşlar şimdi biz gideceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz queenlerim.